Emekli ve memur maaşlarıyla devam etmek istiyorum. Mevcut enflasyon oranlarıyla memur maaşlarında beklentileriniz neler ve refah payı uygulanır mı?
Şimdi emeklileri ikiye ayırmamız lazım. Sizin de bahsettiğiniz üzere memur zammı direkt memur emeklisini etkiliyor. Böyle bir ikiz. Yine SSK, Bağkur emekleri de ikiz gibi, onları da aynı şekilde ayrı bir kategoride almamız lazım. Hatta SSK, Bağkur emeklerine banka sandıklarını ve oda sandıklarını da ilave etmemiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman son Kasım ayı verisini de göz önünde bulundurduğumuz zaman SSK, Bağkur, banka ve oda sandıkları mensuplarına şu anda Merkez Bankası'nın hedefi %44 olarak öngörüyor. Yani büyük bir ihtimalle tutmayacak. En az %45 falan bulabilir yıl sonu enflasyonu. Benim buradaki öngörüm en az %16, %17 civarında bir zam söz konusu olacak bu kategoride yer alanında. Şimdi memur ve memur emeklilerinin durumu ise son derece vahim. Neden vahim? Biliyorsunuz toplu sözleşme neden var? Toplu sözleşme demek çalışanların örgütlü bir şekilde gelip pazarlık gücünü yükseltmesi anlamına geliyor. Ama bizde tam tersine toplu sözleşmeden dolayı doğan bir mağduriyet var. Neden bunu söylüyorum? Az önce ifade ettiğim SSK, Bağkur emeklileri, banka ve oda sandıklarına %16, %17 oranında bir zam söz konusu iken memur emeklileri ve memurlar şu anda merri olan toplu sözleşme gereğince ellerine geçecek olan maksimum zam %11 ile %12 arası. Bu durumda ne oldu? Memur emeklileri SSK, Bağkur emeklerine göre %4 ile %5 oranında daha az zam almaları söz konusu. Bu ne anlama geliyor? %4, %5 oranında enflasyona ezilmesi anlamına geliyor. Peki bu olacak mı? Temmuz ayında oldu. Temmuz ayında SSK ve Bağkur emeklileri almış olduğu zama baktığımız zaman %24.73'tü. Ancak memur emeklilerinin aldığı zam %19.31'di ve dolayısıyla memur emeklileri SSK ve Bağkur emeklilerine göre %4.99 oranında Temmuz ayında enflasyona ezdirildi. Bunu kim söylüyor? Matematik söylüyor. İsa Karakaş söylemiyor. Matematik ortada. Yani çarpma toplama yaptığımız zaman bu sonuç net bir şekilde ortada. Peki bu yıl sonunda bunlara bir iyileştirme olur mu? Ben açıkçası şunu söyleyeyim. Refah payı verileceğini zannetmiyorum. Her ne kadar çok sayıda açıklama olmuşsa da bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamalarda olmuşsa bile maalesef bir refah payı beklemiyor. Peki memur emeklilerinin mağduriyeti söz konusu nasıl olacak? 4-5 puan enflasyonun altında olacak. SSK Bağkur emeklilerine göre 4-5 puan altı olacak. Eşitleme olur mu? Eşitleme olması o da %100 değil ama büyük bir ihtimalle olma durumu olabilir. Neden? Çünkü memur emeklileri tamamen küstürüldü. Nasıl küstürüldü? Özellikle Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra verilen hiçbir söz yerine getirilmedi. 75 yıldan beri, 80 yıldan beri memurlara gelen zam aynen memur emeklisine yansımasına rağmen ilk defa Türkiye Gazetesi'nde de belirttiğimiz üzere 2023 yılında bu bağ koparıldı. Defalarca ikrar edilen seyyanen zam memur emeklilerinden esirgendi. Üstelik eşitleme payı da verilmedi ve Kaldı ki hükümet Emekliler Yılı internet sitesinde ilan ettiği üzere son 20 yılda en az zammı memur emeklilerine verdiği görülmektedir. Hal böyleyken memur emeklileri inanılmaz bir şekilde hükümete küsmüş durumda ve bu küskünlüğün bir nebze giderilmesi için memur emeklilerinin bir nebze üvey evlat olarak kendisini hissetmemesi için en azından bu eşitlemenin verilmesini bekliyoruz. Onu söyleyelim.
KÖK maaşı düşük olanlar ne kadar zam alabilir?
Şimdi kök maaşta çok büyük yanlışlar oluyor. Nasıl büyük yanlışlar oluyor? Şimdi biz sosyal güvenlik sistemine baktığımız zaman bir kişinin emeklilik için iki alternatif var. Yaşı gelmiştir, primi azdır. Biz buna yaş haddinden emeklilik ya da kısmi emeklilik diyor. Örneğin 3600 gün primle emekli olanlar. Yani aslında bunlar kısmi emekli olmuş. Ama mevcut uygulamada 3600 gün primi olanla 9000 gün primi olan esnaf asgari ücretle çalıştığı için sanki aradaki 5000-6000 gün prim tamamen göz ardı edilerek aynı maaş veriliyor. Kök maaşa yapılan hazine desteğiyle birlikte. Halbuki bunların tefrik edilmesi lazım, daha adil olması gerekiyor. Yani biz herkese aynı ücret, aynı maaşı vermemiz gerekiyor diye hareket ederken aslında kendi içerisinde eşitsizliğe, adaletsizliğe yol açıyor. Ve şu anda 12.500 liralık olan kök maaş daha önceden de defalarca dile getirildi. Bu adaletsizlikle ilgili tedbirler alınacağı, en azından bir tefrik edileceği. Şu anda da maalesef böyle bir çalışma olmadığını görüyoruz. Kök maaşın yine yılbaşından sonra, çünkü 12.500 lira son derece düşük bir ücret. Yani hepimiz biliyoruz ki bugün bir pazara gidildiği zaman 4 haftalık bir pazar parasının 4 kişilik ailede en az 4.000 lira 5.000 lira civarında sadece pazar parasından bahsediyoruz. Dolayısıyla 12.500 TL psikolojik bir sınır olduğu için bunun en azından benim beklentim 15.000 TL'ye kadar yükseltilmesi söz konusu olabilir. 15.000 TL azami rakamdır. 15.000 TL'nin üzerine çıkması zaten mümkün değildir. 15.000 TL'ye çıkardığınız zaman ne olacak burada? Kök maaşı yüksek olan, yani kök maaşı 7.000 lira olanla 12.000 lira olan yine aynı zamı almış olacak. Yani kendi içerisinde adaletsizlik devam edecek. Maalesef durum bundan ibaret.
Son olarak memur maaşlarını soralım. Toplu sözleşme ve enflasyon farkıyla nasıl bir tablo bekliyor?
Yani memur zamları, memur emeklerinde açıkladığım üzere bütün memurlara gelecek olan zam oranı toplu sözleşme söz konusu olduğu için Temmuz ayında %10'luk bir toplu sözleşmeden kaynaklanan bir oran vardı. Onu aşan enflasyon farkını da ilave ediyoruz. Dolayısıyla tüm memurlara gelecek olan zam Ocak ayında %11 ile 12 civarında olacak. Memurlara ilave bir refah payı beklentisinin olmadığını söyleyebiliriz. Ancak aldığım kulis bilgisine göre Ocak ayında bütün memurların zammı yapıldıktan sonra, emeklilerin zammı yapıldıktan sonra, asgari ücretlerin zammı yaptıktan sonra üst düzey Bazı kamu görevlilerine ilave bir iyileştirme yapılması yönünde bir düzenlemenin olacağı söylentisi var. Böyle bir bilgi edindik. Bunu da bütün memurlarımıza söyleyelim ve şunu da sizin aracınızla ifade edelim. Memurlar emekli olamıyor. Neden emekli olamıyor? Seçimde verilen 3600 ek gösterge maalesef halen verilmediği için olamıyor. İkincisi, şu anda 14.500 TL civarında maaşlarına yansıyan seyyanen zam emekliliğe yansımadığı için, emekli ikramiyesine yansımadığı için EYT'li olduklarına bile sevinemiyor ve dolayısıyla memurlar emekli olmak için başta 3600 ek gösterge olmak üzere ve seyyanen zammın maaşlarına ve ikramiyeye yansıtılmasını da beklemektedir. Dolayısıyla bunu da dile getirmiş olduk.
Çok teşekkür ederiz İsa Bey.
Başarılarınızın devamı diliyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun. Türkiye Gazetesi yazarı Sayın İsa Karakaş'la asgari ücret, emekli ve memur zamlarını konuştuk. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalın.